Eğer bir insanın özel hayatına olan olumsuz müdahalenizle onun yuvasını yıkarsanız Allah da sizi yıkar, alt üst eder ya. Yapmayın, etmeyin. Kimsenin psikolojisi bozmayın. Uygun değildir. Melundur diyor Peygamberimiz, karı koca arasını açan. Sihirbazların yaptığı çok büyük haltlar var. Allah en büyüğünü karıyla koca arasını ayıran anarşistler, teröristler, kanı helal olan alçaklar. Demiyor ki efendim aklını baştan alanlar veyahut da şunu yapan bu nedenler, en büyük suçları yüferrikûne beynel mer'i ve zevci, kişiyle ailesinin arasını açanlar, ayıranlar, parçalayanlar. Melun. Peygamberimiz senin gibilere işim olmaz. Feleyse minna diyor. Bir hanımı kocasından soğutan, uzaklaştıran veya tersini yapan kimseyle diyor Peygamberimiz benim hiç işim olmaz, defolsun diyor.